Merhabalar sevgili çocuklar, nasılsınız? İyi olduğunuzu ümit ediyoruz. Dersler nasıl gidiyor? Biz size güveniyoruz. Siz bizim e, anlatımımızla, evde ailenizin desteğiyle ve sizin de çalışkanlığınızla derslerinizi güzel güzel çalıştığını inanıyoruz. Şimdi Hayat Bilgisi kitabımız sayfa yüz elli yedi. Vatanımızın ve milletimizin sembolleri. Sayfa yüz elli yediye kitabınızı açtığınızı düşünüyorum. Hemen kitabınızı hazırlayamadıysanız da videoyu durdurursunuz. Kitabınızı alıp açtıktan sonra tekrar videoya devam edebilirsiniz. Vatanımızın ve milletimizin sembolleri. Şuradan başlıyoruz. Yalnız ben bunu okuyorum ve anlatıyorum ya. Konu bittikten sonra, kapattıktan sonra buradaki okuma parça şeyleri, bölümlerini sizin de okumanızı ve anlamanızı istiyoruz. Bağımsızlık ve özgürlük sözcüklerin anlamlarını araştırınız. Bağımsızlık ve özgürlük. Bunlar biraz soyut kavramlar. Yani sizin yaşınızdaki çocuklar eliyle tuttuğu, gözüyle gördüğü kavramları daha iyi anlıyorlar. Bunlara biz somut kavramlar diyoruz. Bu kavramlar biraz size şey geliyor, zor geliyor. Onun için bir anlatalım. Bağımsızlık, bağımsız olma hali, kimseye bağlı olmama, kendi işlerini kendin yapabilme. Birey olarak kendinizden düşünün. Her işinizi kendiniz yapabiliyorsunuz, kararlarınızı kendiniz alabiliyorsunuz. İşte bu tüm ülkemiz için de çok önemlidir. Biz Türkiye olarak, Türk milleti olarak büyük bir aileyiz. İçinde bizler yaşıyoruz ve kararlarımızı, yönetimimizi kendi kendimize yapıyoruz. Seçtiğimiz yöneticilerle. Özgürlük, özgür olmak, esir olmamak, kendi kararlarını verebilmek. Bu kavramlar çok önemlidir çocuklar. Şimdi onları daha sonra aşağılarda tekrar ele alacağız. Her ülkenin diğerlerinden farklı bir bayrağı var mıdır? Evet, vardır. Her ülkenin kendine ait bir bayrağı vardır. Hangi ülkelerin kendi bayrağı olur? Bak, bu çok önemli. Hangi ülkelerin kendi bayrağı olur? Bağımsız ve özgür ülkelerin kendi bayrağı olur. Hiçbir ülke, ümit ederiz ki, bağımsız ve özgür olmaktan şey olmasın, mahrum olmasın.
Bir okul bahçesini görüyoruz. Atatürk İlkokulu ismi de çok güzel. Sevgili atamızın ismini almış. Okul bahçesinde çocuklar tören yapıyor. Gönderde Türk bayrağı dalgalanıyor. Bayrağımızın çekildiği bu direğe de gönder diyoruz. Yanında Atatürk büstümüz. Burası bir tören alanı. Çocukları burada İstiklal Marşı'nı okuyorlar. Şimdi alttaki yazıya bir bakalım. Bizler Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşlarıyız. Bizler, yani hepimiz, Türkiye'de yaşayan tüm insanlar. Üzerinde yaşadığımız toprak parçası bizim vatanımızdır. Çocuklar, nasıl okulda sınıfımız ve bize ait sıralarımız varsa, yaşadığımız evimizde o ev bizimse, işte hepimizin birlikte yaşayabilmesi için de vatana ihtiyaç vardır. Yolda gezdiğimiz her karış toprak bizim ülkemizin bir parçasıdır. Aynı topraklar üzerinde yaşayan insan topluluklarına millet denir. Sokakta gördüğümüz tüm Türk insanı hepimiz birlikte Türk milletini oluşturuyoruz. Evet, devletimizin özgür ve bağımsız olduğunun göstergesidir. Nedir bu? Bayrağımız. Sevgili bayrağımız, canımız. Türk bayrağımız. Evet, Türk bayrağımız gönderde dalgalanıyorsa biz özgürüz demektir. Bazı şeylerin manevi anlamı vardır. Bayrağımıza bir kumaş gibi değil, içindeki anlama göre özel bir anlam yüklemeliyiz. Eğer bayrağımız gönderde dalgalanıyorsa biz hürüz, özgürüz demektir. İnşallah bayrağımız her zaman göklerde anlı şanlı dalgalanacaktır. Vatanını ve milletini sevenler bayraklarını da severler ve ona saygı gösterirler. Evet, saygı göstereceğiz. Bir yerde gördüğümüzde İstiklal Marşımız söyleniyor, bayrağımız dalgalanıyorsa hazır ol da o törene katılacağız. Bayrağımız yanlışlıkla yere düştüyse hemen onu yerden alıp yükseğe kaldıracağız. Veya evimizde balkonumuza, camımıza asmakla çalıştığımız bayrağımız kirliyse, yırtıksa, rengi solduysa onu o şekilde bırakmıyoruz. Alıyoruz, yerine yenisini güzel, temiz bir şekilde asıyoruz. Ve bayrağımızı her zaman evimizde özenle yüksek bir yerde saklıyoruz. Bayram günlerinde güzelce balkonumuza, camımıza asıyoruz.
Şimdi vatanımızın, milletimizin sembollerinden biri de milli marşımızdır. Yani İstiklal Marşımız. Sınıfımızda da şeref köşesinde milli marşımız, İstiklal Marşımız ve Atatürk'ümüzün resmiyle böyle bir köşemiz var biliyorsunuz. Peki bayrağımıza ve milli marşımıza saygımızı nasıl gösteririz? Söyledik. Hatırlayalım, okullarda ne zaman İstiklal Marşı söyleniyor? Pazartesi okula geldiğimizde, Cuma günü eve giderken. Bir de bayram günlerinde İstiklal Marşı eşliğinde bayrağımız göndere çekiliyor. Yani o bahçedeki direğe çekiliyor. Bu tören sırasında bizler nasıl duruyorduk hatırlayın bakalım. Hazır ol vaziyetteyiz. Başımız dik, gözümüzle bayrağımızı takip ediyoruz. Bu sırada saygıda kusur etmiyoruz. Vücut hareketlerimizi kontrol ediyoruz. Bu bir saygı göstergesidir. İstiklal Marşımızın şairinin adını biliyor musunuz? Bildiğinizi düşünüyorum. Hadi bir düşünme payı. Hadi bakalım. Kimdi? Ne? Evet, evet bildiniz. Mehmet Akif Ersoy. Hatta okulumuz kapanmadan önce İstiklal Marşı'nın kabulü ile ilgili bir tören yapmıştık okulda. on iki Mart'tı. İstiklal Marşımızın hangi koşullarda, hangi duygularla yazıldığını biliyor musunuz? Burayı ben okuyorum ama size de evde lütfen konu bittikten sonra, videoyu kapattıktan sonra bir kere daha okumanızı tavsiye ediyorum sevgili çocuklar. İstiklal Marşımız yazıldığında Kurtuluş Savaşımız sürüyordu. Birçok şehrimiz işgal edilmişti. Devletimizin, milletimizin geleceği tehlikedeydi. Cephede savaşan askerlerimizi cesaretlendirecek, milletimizin duygularını ifade edecek bir milli marşa ihtiyaç vardı. Türkiye Büyük Millet Meclisi bir marş yarışması düzenliyor. Buraya da şairlerin katılmasını öneriyor. Fakat tüm halkımız gibi e, yarışmada birçok şiir katılıyor. Mehmet Akif Ersoy'dan da bir şiir yazarak katılması isteniyor. Tüm halkımız gibi Mehmet Akif Ersoy da savaş nedeniyle yoksulluk çekiyordu. Şiiri birinci gelmesine rağmen para ödülünü kabul etmedi. Oysa o sırada üstüne giyecek bir paltosu dahi yoktu. Ceketle dolaşıyordu ama o parayı kabul etmedi. Meclis şöyle dedi: ama bu parayı biz şiir için ayırdık, ödül için ayırdık. Size vermek zorundayız. Siz ne istiyorsanız onu yaparsınız.
Şurayı özellikle okuyalım bakalım. Mehmet Akif Ersoy yazdığı şiiri milletimize ve kahraman ordumuza hediye ettiğini söyledi. Zaten o milletimin eseridir. Ben gördüğümü yazdım dedi. Yarışmadan kazandığı para ödülünü de hastanede yatan gazilerimize bağışladı. İşte İstiklal Marşımız. Peki İstiklal Marşımızı söylerken siz hangi duyguları hissediyorsunuz? Hadi bakalım içinizden bu duyguları bir kez daha aklınızdan geçirin sevgili çocuklar. Sevgiyle, güzellikle, sağlıkla kalınız.